Haber sitelerine ve bazı gazete sitelerine baktığımız zaman emekliye büyük müjde şeklinde bir haber yapmışlar. Merak ettim, nedir bu haber dedim. 3600 ek gösterge torba kanun teklifi biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülüyor. Emekli maaşlarında en düşük emekli maaşı 2500 TL. Bu habere göre 2500 TL olan emekli maaşı 3500 TL'ye çıkarılmış. Yani en düşük emekli maaşı 3500 TL olacak. Enflasyon artmış, gıda fiyatları artmış, market fiyatları artmış, kira fiyatları artmış, faturalar sürekli artmış. 3500 TL ile de geçinmek çok zor. Şimdi bazıları diyor ki ya kardeşim herkes 2500 TL emekli maaşı almıyor. 3000 alan, 4000 alan da var diyorlar. Ya isterse 5000 alsın, isterse 6000 alsın. Kirayı ödedikten sonra, faturaları ödedikten sonra, markete, pazara gittikten sonra emeklinin cebinde hiçbir şey kalmıyor. 65 yaşını geçmesine rağmen hala binlerce, milyonlarca emekli tekrar çalışmak zorunda. Çalışmayanlar da çoluğundan çocuğundan destek alıyor. Bugün emekli olup da kredi borcu olmayan çok nadirdir ya. Ancak anasından babasından bir şeyler kalacak, fabrika kalacak, miras kalacak, ev kalacak, apartman kalacak ki emekli olduğu zaman hayatı garanti olsun. Bugün asgari ücretin bile altına düşmüş durumda emekli maaşları. Eskiden bu böyle değildi. Maaş hesaplama sistemi değiştiği için asgari ücretin altına düştü. Eskiden emekli maaşları asgari ücretin bile üstündeydi. Ki dünyanın birçok ülkesinde de bu böyle. Örneğin yaşadığım Kuzey Makedonya'dan size söz edeyim. Asgari ücretten daha fazla emekli maaşı alıyor vatandaşların büyük bir bölümü ve tekrar çalışmak zorunda kalmıyorlar. 75 yaşında, 80 yaşında, 85 yaşında amcalar, teyzeler var burada. Hiçbir şekilde çalışmıyorlar. Aldıkları emekli maaşlarıyla geçiniyorlar. Kira fiyatları deseniz hiçbir şekilde zamlanmıyor enflasyon olmadığı için. Bizzat kendimden söyleyeyim size, 6 yıldır 250 euro kira ödüyorum. 6 yıldır 1 euro dahi zamlanmadı. Buralarda yaşayan tanıdığınız varsa sorun onlara. Ama bugün kirada oturan bir emekli kirası 1500 liraysa, 2000 liraysa 3000 liraya dayanmış durumda. Mevcut bir yerde oturanlara da evden çık diyorlar. Niçin? Daha fazla parayla o evi kiraya vermek için. Emeklilerin büyük bir bölümünün şu an 3500 TL ile de geçinmesi imkansız. Bir de bunu haber siteleri müjde diye duyuruyor. Bunu müjde olarak duyuranlar 3500 lirayı alsınlar. Bırakın bir ayı. 15 gün bakalım geçinebilecekler mi? Kirayı ödesinler, faturaları ödesinler, markete, pazara gidecek ceplerinde bakalım para kalacak mı?